Ben buradan sözüme başlamak ve devam etmek istiyorum. Yeni doğan Söğütlüçeşme metro hattının imza töreni aslında bir işin nasıl başlaması ve nasıl yönetilmesi noktasındaki bir sürecin bir nevi kayıt altına alınması diye de tarifleyebilirim. Göreve geldiğimizden bu yana 4 yılda gerçekten raylı sistemlerde çok özel çalışmalara imza attık. Şunu biliyoruz, İstanbul kenti için daha çok yapacağımız iş var, özellikle bu sahada ve çalışmalarımıza ara vermeden hızla devam ediyoruz. İstanbul'un bu nüfusuyla birlikte ki ne yazık ki artık resmi nüfusu 20 milyonlara yaklaşan, daha doğrusu fiili nüfusu 20 milyonlara yaklaşan, resmi nüfusunu 16 milyon olarak görsek de burada kıymetli muhtarlarımız var. Her muhtarımız bilir ki o mahallede mukim yaşayan insanlarımızın yanı sıra, yani kendilerine kayıtlı insanlarımızın yanı sıra artık İstanbul'un bırakın ilçelerini artık her mahallesinde ciddi sayıda mülteci ve sığınmacı sayısıyla karşı karşıyayız. Dolayısıyla ki İstanbul'da resmi nüfusa kayıtlı olmayan öğrencilerimiz var. Aynı zamanda inşallah sayısı daha da artar. Oldukça yüksek sayıda turisti söz konusu. Bütün bunları üst üste koyduğunuzda aslında gerçekten İstanbul'da 20 milyona yakın bir insanı içinde barındıran kocaman bir şehir durumundayız. Bu kentin 2050'ye doğru bir miktar daha nüfusunun arttığını hesap ederek, resmi nüfusun arttığını hesap ederek bugünkü aktif raylı sistem hattını en az 2 katına çıkartma mecburiyetinde olduğumuzu 2050 yılına kadar biliyoruz. Kaldı ki bunun büyük bir kısmını da şehir olarak 2030'u çok geçmeden tamamlamak arzusundayız. Dünyada bu kadar nüfusu olan bir şehrin ana ulaşım hattını raylı sistemler oluşturur.
Ve büyük oranda neredeyse %50'ye yakın taşımacılıkta, yani insan taşımacılığında %50'ye yakın oranda raylı sistemler üzerinden süreç yürür. Biz ne yazık ki henüz bu %50'lik oranın çok daha altında bir sayıdayız İstanbul'da raylı sistemlerle taşıdığımız insan sayısında. Tabii taşımacılığın, yani insanlarını bir yerden bir yere ulaştırma konusunda hassasiyet içeren böylesi bir sahayı çok yönlü ele almakla da açıkçası meşgulüz. Bütün ekibimiz, yani özel halk otobüslerinden minibüsüne, taksisinden İETT'ye, raylı sistemlerden tramvayına, hatta adalardaki elektrikli taksisinden birçok konuya kadar, bisikletine kadar İstanbul'daki insanların daha sağlıklı ve çevreci erişilebilir bir kent var etme konusunda yoğun bir çaba içindeyiz ve olmaya devam edeceğiz. Ama burada hiçbir zaman vatandaşını aldatan, vatandaşını kandıran değil, aklı, bilimi, tekniği ön planda tutan bir metodla yol yürümeye devam edeceğiz. Az önce Metro AŞ Genel Müdürümüzü ve Raylı Sistemler Daire Başkanımızı dinlediniz. Burada arkadaşlarım tümden şirketleri ya da kurum içindeki ona bağlı olan sürecin nasıl yönetildiğini ve nasıl iş yaptıklarını izah eden bir durumu size aktardılar. İddiayla söylüyorum, kadromuz, iş yapan kadromuz, bütün kadromuz, yöneticilerin her birisi koltuklarına liyakatiyle ve işin ehli olması tarifiyle oturuyorlar. Elbette ülkemizin insan kaynaklarına çok güveniyoruz. Şimdi burada şu anda sizlerin, değerli misafirlerimizin arasında hem Metro AŞ'yi, hem raylı sistemleri, hem İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin genel sekreterinden yardımcısına birçok yönetici kadronun kıymetli elemanlarını ve çalışma arkadaşlarımı görüyorum ve heyecanlarını da hissediyorum. Onların sürece dair kadınıyla, erkeğiyle böyle bir heyecanla yeni bir şey üretmenin onların gözündeki pırıltısını görebiliyorum. Dolayısıyla biz iş üretmeye nasıl başlarız, nasıl devam ederiz? Bakın, iki çarpıcı örnek. Burada özellikle sevgili muhtarlarımızın ve çok kıymetli siyasi arkadaşlarımızın, burada ilçe başkanlarımız var, İYİ Parti Grup Başkan Vekili var, meclis üyesi arkadaşlarım var. Onların da can kulağıyla dinlemesini istiyorum. Çünkü sevgili hemşehrilerim, Yanıltılmayın, yanıltanlara da fırsat ve müsaade etmeyin. Bakın bu konuda bizi yaralamaya, karalamaya çalışan, ne yazık ki iyi niyetli olmayan, tavırları ortaya koyan, belediye başkanından bakanına, hatta daha üst makamlara varıncaya kadar yalanı, yani tabiri caizse çerez gibi yiyerek konuşan insanların ifadelerini görmekten utanç duydum. Hem de öyle bir bakan konuştu ki zamanında bu işin durdurulmasına imza atan, bu işin başlangıçtaki hatalara imza atan, hatta Cumhurbaşkanlığı yatırım planlamasına ya buraya müsaade eder misiniz diye yazıyı yollayan, Cumhurbaşkanlığı hayır burayı yapamazsınız, burayı yanlış tasarladınız, burada metro olmaz diye cevabı almasına rağmen sanki bütün bunlar yokmuş gibi İmamoğlu da gelmiş bir metroyu doldurmuş kelimesini, yani bunu öyle kullandılar ki inandı ve Sayın Cumhurbaşkanı bile aynı şeyi kullandı. Yani o hale getirdiler. Bu şekilde bizi karalayan bir süreci aklı deşifre etmek adına ve bir iş nasıl başlatılır, nasıl yürütülür bir örnek daha, sağlıklı bir örnek daha ortaya koymak için bu imza törenine özellikle katıldım. Bakınız, bu hat yeni haliyle M13, yani Söğütlü Çeşme Yeni Doğan metro hattı artık İstanbul için çok önemli bir hat olacak. Ancak daha önce tasarlandığı haliyle, yani 6.9 kilometre ve 2 istasyon şekliyle, yani az önce Yeni Doğan Emek diye tariflediğimiz şekliyle tasarım yanlış bulundu. Bunun tarifini şöyle söyleyebilirim. Yani yahu burayı bir minibüsle ya da otobüsle taşıyabilirsiniz. Metroyla taşıyamazsınız. Metro sevgili hemşerilerim çok ağır bir iş. Metro yerin altında 1 kilometresi artık yaklaşık 45 milyon euroları bulan, bunun anlamı ne biliyor musunuz? 1 kilometresi 1 milyar lira. 1 kilometresi 1 milyar lira. Yani bu kimin cebinden çıkıyor? Bizim insanımızın cebinden çıkıyor. Yani eski parayla 1 katrilyon lira. Yani bunu biz yapacağız ama doğru iş olarak yapacağız. Dolayısıyla zamanında belki siyasi bir kararla yanlış yapılan bir iş izin bile alınamamış. Daha kötüsünü söyleyeyim size.
Çekmeköy, Sancaktepe, Sultanbeyli hattı. Doğru bir hat ama bu kol yanlış. Yani yeni doğan emek. Neyi anlatacağım size? O hattı ihale ediyorsunuz, firmaya teslim ediyorsunuz. 2,5 seneye yakın, yani biz görevi teslim alıp süreci irdeleyip para bulana kadar 2,5 seneye yakın çivi bile çakmıyorsunuz. Yani o sizin mahallelerinizin içinde açılan kuyular iş değil arkadaşlar. Esas iş başka. Onlar işin başka bir boyutu. Şimdi arkadaşım teknik bir konudan bahsetti. Örneğin şaft dedi. Şaft nedir? Yani o dört evin arasında açılan kuyu. Bunların bazıları kalıcı şaftlar. Örneğin altta bir metro geçtiğinde onun havalandırması oradan çalışıyor vesaire. Bazıları da geçici şaftlar. Ne anlama geliyor? Yani yer altında iş yaparken oraya malzeme indirme, malzeme çıkartma, insanları indirme, insanları halk diliyle anlatıyorum yani. Şimdi burada çok kıymetli teknik alan mühendisler var. Onların diliyle anlayan çok insanlar var ama bir de benim dilimden anlayan vatandaşlarım var. Ben de sizden birisi gibiyim yani. O şaftları açarsınız ve inşaata başlarsınız. Hafriyatı bile değil ha. Hafriyat ayrı, o tünel mekanizması başka, tünel delicilerle, TBM dediğimiz makinalarla yapılıyor. O ayrı. Buralar işin çalışması gereken şaftlar. Ve bu şaftların ömürleri kalıcı değildir. Geçicidir. Belli bir zamanı geçtikten sonra çevreyi tehdit ederler. Yıkılma tehdidi vesaire gibi. O bakımdan biz göreve geldiğimizde bu tehdidi görünce ve bizden önce Cumhurbaşkanlığından yatırım izni alınamayan bu hattı biz de başvurmamıza rağmen bize de red cevabı gelince dedik ki burayı hemen hızlıca dolduralım. Doldurduk. Kapattık ama yarın gel kepçeyle gene aç yani. Çok önemli bir iş değil. Yani çok oradaki işi, temel o kuyuyu tekrar açmak 10 günlük iş. Mesele o değil. Mesele işin yanlış tasarlanmış olması. Az önce arkadaşım size Yeni Doğan'dan başka bir şey gösterdi. Yeni Doğan'daydı değil mi? Yok bir hani peron dedi. Peron. Peron ne demek? Aslında yolcuların giriş çıkış yaptığı yer demek. İstasyon demek. Peki oraları doldurduk mu? Hayır, oraları doldurmadık. Oralar çünkü kalıcı yerler. O peronlarda kalıcı olması gereken, yani biz bu süreci iptal etmedik. Oradaki betonarme işlerini yaptık ki çevredeki tehditler bitsin ama işe başlandığı zaman da oralar hazır olsun.
Yani ben gittim gördüm arkadaşlar. Orada bir tünel geldiğinde gireceği yeri, öbür tünel geldiğinde çıkacağı yeri de yaparak, oraların betonarmelerini bitirerek sağlıklı bir süreç toparlandığında, o proje bittiğinde ve iş başladığında oralar hazır olacak ve sisteme entegre edilecek. Şimdi sevgili hemşerilerim, kıymetli Yeni Doğan'da oturan hemşerilerim, Çekmeköy'de, Sancaktepe'de, Sultanbeyli'de olan hemşerilerim. Bakın %2-3 seviyesinde devraldığımız Çekmeköy, Sancaktepe, Sultanbeyli hattı artık %80'lere geldi. 3,5 senede. Onlar 2,5 sene heba ettiler. Şu anda eğer o 2,5 sene heba etmeselerdi bugün doya doya o metroları kullanıyor olurdunuz. Ve bu sadece burada mı? Göztepe, Ataşehir, Ümraniye'de. Bostancı, Dudullu hattında. Hepsinde böyle. Ve bütün bunları durmuş bir şekilde alıp onların tarifiyle, tabiriyle İstanbul'a yaşattıkları gerçek anlamdaki fetret dönemine son verip biz İstanbul halkına ait paranın her kuruşunun doğru kullanıldığı bir süreci bu memlekete, bu şehre hediye etmenin onurunu, gururunu ve gönül rahatlığını yaşıyoruz. Bu kadar net. 2017 yılının başında ihale edeceksiniz. 2017. 2017'nin Mart'ında, Nisan'ında müteahhide teslim edeceksiniz. Çivi bile çakmayacaksınız. 2,5 sene tık bile yok. Biz geleceğiz, eksiği göreceğiz. Milyarlarca liralık finansman bulacağız. Bulamadığımız yerde canımızla, dişimizle, tırnağımızla, pandemiye rağmen, Covid dönemine rağmen, bütün baskılara rağmen devletimizin bankalarından bir kuruş bile alamamamıza rağmen, bir kuruş bu memleketin yine bize ait parasıyla bunları yapacağız ve bugün %80 seviyesine ve Allah'ın izniyle inşallah seçimden önce bir bölümünü Çekmeköy Sancaktepe arası bir bölümünü inşallah 24 yılı sonunda 25'in başına ta Sultanbeyli'ye kadar tamamını açacağız. Bu bölgeye metroyu getirmiş olacağız. O bakımdan burada o kirletilen propagandayı yapan kim varsa devlet aklına aykırı davranan ayıptır, yazıktır, günahtır. Ya bu proje kimin projesi Allah aşkına? Bu projesi CHP'nin projesi mi? Ya da İYİ Parti'nin projesi mi? Ya da onların dediği gibi AK Parti projesi mi? Değil ya, bu proje milletin projesi, milletin, devletin projesi.
Projeyi karalamayın. Bir projeyi anlatırken millete ait olduğunu anlatın. Çoluk çocuk yani bizi dinlerken elma ile armudu birbirinden ayırsın. Partiler araçtır. Partiler hizmet etmek için bir araçtır. Siyasete girersiniz, meclis üyesi olursunuz, belediye başkanı olursunuz, cumhurbaşkanı olursunuz, bakan olursunuz vesaire. Ama araçtır. Amaç nedir? Millete hizmettir. Devlete hizmettir. Bu projenin sahibi devlettir, millettir, İstanbul halkıdır, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'dir. Devletin kurumlarıdır. Boğaz'dan hiçbir zaman bir partinin partiye ait projedir lafını duymadınız, duymayacaksınız. Çünkü olmaz. Devlet duygusuna aykırı, millet duygusuna biz parti devleti değiliz, olamayız. Olamayız. Biz 86 milyon insanımızın, burada yüzlere bakıyorum, hanımefendilere, beyefendilere bakıyorum. Biraz göz ile bu memleketin her insanını biraz anlarım. Bu memleketin 81 ilinden, hatta bu coğrafyanın dışından, Balkanlarından Kırım'ına, Kafkaslarından Orta Doğu'suna varıncaya kadar farklı etnik kökenlerde, inanışlarda insanların bir araya geldiği muazzam bir topluluğuz biz. 86 milyon bir milletiz biz. Bu millet bir arada üretecek ya. Ona ait. Onun 86 milyon bu milletin her karışına, şu İstanbul'un her karışına, bu memleketin her karışına unutmayın, eşit hissedarız. Şuradaki muhtarımla benim aramda hissedarlıkta hiçbir fark yok. Benimle eşit haklara sahip. Ya da meclis üyesi hanımefendi arkadaşımla benim aramda hiçbir fark yok. Ya da burada çalışma arkadaşlarımla benim aramda hiçbir fark yok. Eşitiz. Bunları çocuklarımız, gençlerimiz bizden duyacak ki yurttaş olmayı, vatandaş olmayı, bir millet olmayı doğru dilden öğrensin. Yanlış dilden öğrenirse Allah korusun bir gruba ait olmayı ayrıcalıklı, bir gruba ait olmayı dezavantajlı olarak algılar. Allah korusun bu millet işte o zaman bölünmeye başlar. Yok öyle bir şey. Buna müsaade etmeyeceğiz. Ben onun için buradayım. Birazdan çok özel bir iş imza atacak arkadaşlarım. Biz bu ülkenin, bu milletin liyakatli evlatlarıyla güzel işler yapmaya söz vermiş, and içmiş, anlayışın fertleriyiz. Anlayışın. Buna asla ve asla zul getirecek, zeval getirecek hiçbir tavır ve davranışın altına imza atmayacağız. Doğrulara imza atacağız.
Bir şey eskimişse ya da bir şeyde bir yanlış eksik var ise değişim göstererek, gençleri, çocukları dinleyerek sürece imza atacağız. Bugün yaptığımız işlerdeki de temel başarı tam da budur. Onun için baktığınızda arkadaşlarım bunu sevinçle, heyecanla benimle paylaştılar. Biz bu süreci, bu işe yeni doğan emek kısmına yetersizliğini gördük. Yeni bir hat tasarladık ve bu hat Anadolu yakasına öyle büyük katkı sunacak ki Yeni Doğan'dan başlayacak, ta Kadıköy Söğütlü Çeşme'ye kadar inecek, tam 18 kilometre daha uzatılmış olacak, 25 kilometrelik bir hat olacak, 18 istasyon olacak, tam 2,5 milyon insana hizmet edecek. Kadıköy, Ataşehir, Ümraniye, Sancaktepe ve Çekmeköy gibi ilçelerinin insanlarını birbirine bağlayacak. Başka hatları kesecek, Kadıköy, Tavşantepe gibi, işte Marmaray gibi başka hatların da içine girmiş olacak. Böylece entegre İstanbul nüfusunu tabiri caizse o güzel lider Mustafa Kemal Atatürk'ün sözüyle İstanbul'un yer altını tam anlamıyla demir ağlarla örmenin bir modeli gibi Anadolu yakasında belki de en son imzayı atıp Anadolu yakasını çok entegre hale getiren bir sistemi, modeli bitirmiş olacağız diyerek heyecanla geldiler. Çok mutlu oldum. İşte o heyecanı yaşayan arkadaşlarım burada, bir kısmı orada. Dolayısıyla bu heyecanla süreci doğru şekilde proje ihalesini yaptılar. İhale yine kurumumuzun göz bebeği Metro AŞ aldı. Şimdi projeyi beraber geliştirecekler. Proje biterken biz bir yandan finansmanını bulacağız, bunun parasını bulacağız. Sonra ahlaklı bir ihale yapacağız. O ahlaklı ihalede en doğru işi yapacak, en kaliteli işi yapacak ve en uygun fiyata yapacak firmayı tespit edeceğiz. Sonra o firmayla kol kola gireceğiz. Ondan sonra bitireceğiz. Halkımızın hizmetine sunacağız. Ekrem İmamoğlu da fani, işte Ceyhun da fani, Pelin Hanım da, Özgür Bey de, ama kalıcı olan bu hizmetler. Allah bu kalıcı hizmetlerimizin sayısını artırsın. Evet. Türkiye'nin lider kentidir İstanbul. Dünyaya bile örnek olmak zorundadır. Hattın bütün fizibilite ve uygulama projelerinin inşallah bir yıldan kısa bir süre içerisinde tamamlayıp yapım ihalesini hızlıca yapıp yeni doğanda o hazır hale getirdiğimiz istasyonlarla da entegre şekline bu süreci sokup bir an önce bu işe başlamak istiyoruz. Nasıl bir ortamda istikrarlı, ahlaklı, her kuruşuna değer veren, İşi bilen ekonomi uzmanların ekonomiyi yönettiği bir ülkede ve aynı şekilde işi bilen, ekonomiyi bilen, tekniği bilen, sistemi bilen insanların yönettiği bir İstanbul'da bu işleri var edeceğiz. Siyaset için, bir oy için her şeyi yapabilen değil, her dili kullanabilen değil, tam aksine doğrularla insanlarını aydınlatmaktan asla geri durmayan bir dil ile bu süreci yöneten bir dönemde bu işi ihale edip yolunu çizip inşallah bu işler biraz uzun sürüyor. Öyle 3,5-4 sene gibi bir iş takviminde bitirip İstanbullulara hediye etmek istiyoruz. Aynen Hızray gibi, aynen Sefaköy Beylikdüzü hattı gibi birçok hattımızı daha yeni tasarlıyoruz. Onların da hayata geçmesiyle bambaşka bir 2030'ları İstanbul'un çocuklarına ve gençlerine yetişkin olduğunda yaşatmak istiyoruz. Onların yüzlerini güldürmek istiyoruz. Bu hattın süreci hayırlı uğurlu olsun. İnşallah ihalesini yaptıktan sonra temelini atmak da sizlerle Allah sağlık, sıhhat, ömür verirse bizlere nasip olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İmza atacaksınız.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza yine çok teşekkür ediyoruz. Şimdi idare adına Raylı Sistemler Daire Başkanı Sayın Ceyhun Avşar, yüklenici firma adına Metro İstanbul şirketimizin Genel Müdürü Sayın Özgür Soy ve yine idare adına Sayın Genel Sekreter Yardımcımız Pelin Akkök'ün teknolojinin verdiği bir imkanla online tablet üzerinden imzalarını alacaklar. İlk olarak Sayın Özgür Soy'a veriyorum. Buyurun.
Parayı bunlar ödüyor. <laughs> Burası parayı alıyor. Hizmeti veriyor, öyle diyelim. Ben göstereyim mi?
Oh, kayboldu ekran.
Tamam. Özgür bir açsanız da bir göstereyim. Açabilecek miyim? Yok. Heh. Evet, şöyle göstereyim.
Evet, Sayın Alper Bey'i Metro İstanbul
Yani teknoloji böyle bir şey işte. Ben de göstereyim, onları imzayı atsın.
Başkan Yardımcımızı da davet edelim. Alper Bey buyurun.
Tuğrul Bey, bitti galiba tören, değil mi?
Şu an bitti başkanım.
Tamam, ben şöyle bir şey yapayım. Şimdi bu işin çilesini en çok sorusunu çeken muhtarlarımızı bir arkamıza alayım. Bir fotoğraf çekilelim eğer uygun görürlerse. Bir anımız olsun.
Kıymetli muhtarlarımızı da alalım.
Sonra sırasıyla sonra siyasi arkadaşlarım var burada.
Buyurun.
Meclis başkanı, ilçe başkanı, meclis üyeleri, ondan sonra diğer siyasi aktörlerimiz var. Muhtarlarımız biraz daha bu tarafa alalım. Böyle gelebiliriz. Muhtarlarımız. Sonra da bu kurumların yöneticisi arkadaşlarım var orada. Onları yanımıza alacağız. Genel sekreterimiz, yardımcısı, diğer arkadaşlar.